Sözlerime etme inat. Vay seni bozuk bir saat kuracağım.
Gonca idi hasret kaldı bahara. Felek genç yaşında etti mudara. İki kardeş. Erzincan'ın hep böyle söylerler, gülü çok güzel olur. Şimdi biz o lam kafiyesinden girelim.
Arenleri gelir gider, yolu güzel Erzincan'ın. Asla yoktur dosta nazı, inler durur güzel sazı. Göklerde hilal yıldızı, Ozan Nihat görüldü. Şu Ozan Nihat görüldü.
Aracağım bugün seni, öldürüp de bir kefene.
Karadağ'da düşman topu patlıyor, asker ilerlemiş attı atlıyor.
Azman o fırtından kolan gevşedir, tutun aslanlarım Allah aşkına şehit olan.
Hamza Aydoğdu valimize, sayın vekilimize, protokolde bulunan herkese saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum.
Lise öğrencisiyiz. Burada yapılan etkinlikler çok hoşumuza gidiyor. Bunların bu böyle etkinliklerin devamlı gelmesini isteriz.
Ben de yurt dışından geldim buraya, özellikle aşıkların atışmasını görmek için çok beğendim. Burada olan etkinlikleri çok seviyoruz. Devamlı gelmesini de çok isteriz. Buna vesile olan herkese çok teşekkür ederiz.